Teknolojinin gelişmesiyle beraber artık çoğu arama motoru sorgusunu sadece yazılı olarak yapmıyoruz. Aynı zamanda sesli aramalar da yapıyoruz ve bunun da günümüzdeki sayısı giderek artıyor. Sesli aramalar için de web sitemizde geliştirebileceğimiz pek çok alan mevcut. Bu geliştirebileceğimiz alanlarda ki az önce sizinle beraber oluşturmamız gereken, oluşturabileceğimiz içerik türlerinden ve anahtar kelimeleri nasıl seçebileceğimizden bahsettik. Burada da içeriklerimizi oluştururken eğer bir soru cevap formatı kullanıyorsak bu bize sesli aramalarda da büyük bir avantaj sağlayacaktır. Sesli aramalar için içeriklerimizi ve sayfalarımızı optimize ederken konuşma dili anahtar kelimeler kullanmamız bize büyük bir fayda sağlar. Eğitimimizin geride kalan bölümlerinde bahsettiğimiz şema etiketlerinden aynı zamanda speakable yani konuşulabilir şema etiketinde web sayfalarımıza uygulayarak sesli aramalarda öne çıkmak için daha iyi bir pozisyon sağlayabiliriz. Yurt dışında pek çok web sitesinin yaptığı, artık e-ticaret sitelerinin de uyguladığı ve yavaş yavaş Türkiye'de de yaygınlaşmaya başlayan aslında bizim web sayfaları için konuşulabilir ses formatına dönüştürdüğümüz dosyaları da yine web sayfalarımıza, ürün sayfalarımıza, kategori sayfalarımıza da eklemek bizim yine sesli aramalarda ön plana çıkmamızı sağlayacaktır. Burada inceleyeceğimiz başlıklar arasında aslında semantik anlamlandırma ki az önce işledik. Google Yapay Zeka Kart Özetleri, bununla İngilizce adıyla A I Overviews, bu da Türkiye'de yeni yaygınlaşmaya başladı ve önümüzdeki günlerde yapay zeka özet kartlarını çok daha fazla sayıda görmeye başlayacağız. Yapay zeka kartları Google tarafında daha sık görülmeye başlarken bir de hayatımızda yine eğitimimizde bahsetmiş olduğumuz ChatGPT gibi çeşitli yapay zeka modelleri de artık sıklıkla kullanılıyor ve bunları S E O için de kullanmak mümkün. Ancak burada S E O için kullanırken dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi aslında bizim prompt diye tabir ettiğimiz yapay zekaya verdiğimiz bu komutları düzgün bir şekilde yapılandırmamız gerekti. Yani düz bir şekilde bana bir ayakkabı sayfası için e-ticaret içeriği yaz gibi basit bir cümle yerine onu yapılandırarak, ürünümüz hakkında daha çok bilgi vererek, gerekirse görselleri ve ilgili kategori linklerini de kullanarak içerik oluşturma konusunda bir istekle gitmemiz bizim açımızdan daha faydalı olacaktır. Bu arada şu bilgiyi de eklemek isterim. Google A I Overviews yani yapay zeka özet kartlarıyla beraber Özellikle bizim anahtar kelime araştırması kısmında incelediğimiz bilgilendirici anahtar kelimelerde impression diye tabir ettiğimiz arama motoru sonuç sayfalarındaki gösterimlerimiz artarken trafiğin aynı şekilde artmadığını, hatta düştüğünü gözlemleyebilirsiniz. Bu artık hayatımıza giren yeni bir olgu. Biz S E O uzmanları olarak da bunun üzerine yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Dolayısıyla bilgilendirici içerikler üretirken kullanıcıların yaptıkları aramadan sonraki aramasını tahmin etmeye çalışmak da bize yine katkı sağlayacaktır. Anahtar kelimelerimizi ve arama niyetlerini analiz ettik, içeriklerimizi oluşturduk. Bunları blogumuzda doğru bir şekilde konumlandırdık ve aktif olarak da içerik üretmeye devam ediyoruz diyelim. A I yani yapay zekadan daha fazla trafik çekebilmek için de yine uygulayabileceğimiz çeşitli yollar mevcut. Şimdi bunu da A I trafiği yakalama stratejileri başlığı altında hep birlikte inceleyelim. Öncelikle Türkiye'de yakın zamanda hayatımıza girmiş ve önümüzdeki günlerde daha çok karşılaşacağımız Google Yapay Zeka kart özetleriyle birlikte aslında ChatGPT'nin de artık internetten arama yapabiliyor olması bizim için büyük bir nimet. Peki bu nimetten faydalanmak için yapabileceğimiz çeşitli teknik geliştirmeler var mı diye sorarsanız evet. Bunların bir kısmını aslında biz yapılandırılmış veriler altında inceledik. Web sitenizde Schema nokta org üzerinden inceleyebileceğiniz, yenilerini bulabileceğiniz etiketleri, yapılandırılmış verileri web sayfalarınıza uygulayarak aslında arama motorlarına da daha fazla veri göndermiş oluyorsunuz. Onların işlerini kolaylaştırdığımız için de gösterimlerinin daha yüksek rakamlara çıktığını ancak trafiğin aynı oranda artmayacağını gözlemleme şansınız olacaktır. Burada da biz yapay zeka kart özetlerinde daha fazla yine de yer almak istiyor olabiliriz ki bence yer almalıyız da. Çünkü yaptığımız gösterimler yani impressionlar click'e dönmesi de yani tıklanma almasak bile markamızın ismini daha çok gösterimini sağlayacağı için bu da yine bize uzun vadede olumlu olarak geri dönecektir. Yapılandırılmış veri kartlarında, yapay zeka özet kartlarında daha çok görünebilmek için de yine biraz daha soru cevap kısımlarını yoğun tutabiliriz içeriklerimizde. Kullanıcılarımızın gerçekten aradığı bilgileri içeriklerimizde doğrudan sunarak, lafı dolandırmadan aktararak bunları da sağlayabiliriz. Etkili bir A I Overviews optimizasyonu için İçeriklerimizde yüksek kaliteli görseller kullanmak, heading diye tabir ettiğimiz H bir, H iki, H üçten H altıya kadar giden heading taglerini düzenli bir şekilde içerik içerisinde kullanmak ki bununla ilgili de internette pek çok Türkçe ve yabancı kaynak var. Araştırarak daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz. İçeriklerimizi düzgün bir formatta yayınladıktan sonra da A I Overviews optimizasyonu için aslında ilk adımları gerçekleştirmiş oluyoruz.